Değerli misafirlerimiz, Karşıyakam Anaokulları 2012-2013 eğitim öğretim yılı yıl sonu gösterimize hoş geldiniz. Bu gece burada varoluş sebebimiz sevgili öğrencilerimizin koca bir yılı başarıyla tamamlamalarını kutlamak ve sizlerle birlikte olmak. Sevgili öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin büyük gayretlerle hazırladıkları bu özel gösterimizi umarız ki beğenirsiniz. Şimdi sizleri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının adına saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı için ayağa davet ediyorum.
Şimdi de bu güzel gecenin baş mimarı, okul kurucumuz Sayın Zuhal Kayatürk'ü duygu ve düşüncelerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli velilerimiz, sevgili çocuklarım. Yıl sonu gösterimize hoş geldiniz. Bu gece eğitim öğretim yılının sonunda bir yıl boyunca yaptıklarımızdan birazını size sunacağız hep birlikte. Yıl içinde çok çalıştık, çok güzel şeyler yaptık. Yıl sonunda o öğrendiklerimizden biraz derleyerek bugün sizlere sunacağız. Çocukluk hayatımızın en güzel çağı, çocukluğun da en güzel zamanı okul öncesi zamanı. Biz de bu bilinçle çocuklarımızı gelecek yaşantılarına yetiştirmeye çalışıp onları tüm gelişim alanlarında destekledik. Tabii ki bu arada çocukluk keyiflerini de unutmamaya çalıştık. Umarım geleceğe güzel anılarla ve güzel birikimlerle devam ederler. Atatürk'ün ışığında ailelerine, vatanımıza hayırlı evlatlar olma dileğiyle hepsini çok seviyoruz, başarılar diliyoruz.
Şimdi de çocuklarımızın korosu ve İngilizce çalışmalarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Bacaklarım.
Sing, sing. Evet çocuklar, hazır mıyız? İşte ben buna ses derim. Sevgiyle, neşeyle, güzelliklerle bir Olalım mutlu insanlar, sevgiyle, neşeyle, güzelliklerle. Birlikte olalım mutlu insanlar, mutlu çocuklar. Bizle el ele, karşıya karşı güzel seninle. Mutlu çocuklar, bizle el ele, karşıya karşı güzel seninle. La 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 la, la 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 la. Şimdiki şarkımızı ben bugüne kadar en iyi söyleyen okul olarak size ilan ediyorum. Çok zor ama en güzel şarkımız geliyor. Hadi bir daha. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz. Hadi bir daha. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz. Biz Atatürk gençleriyiz. Oy la li la li la hey. Sesimiz onun sesi. Oy la li la li la hey. Bizimle yükselecek.
Atatürk Türkiye'si. Lira hey ya. Hadi bakalım. Oyra lira lira. Oyra lira lira. Lira oyra hey, lira oyra hey, lira hey ya. Şimdi şöyle annelerimiz, babalarımız bir gözlerimizi bir kapatalım mı? Sizi şöyle bir gezmeye götüreceğiz. Mavi gezegen diyeceğiz çocuklar. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Gündüz güneş sımsıcak, gece ise ay varmış, gökyüzü ışıl ışıl, onun adı dünya. Kuşlar uçarmış, tüm çiçekler açarmış, çocuklar hep oynarmış dünyada. Aslında içinde yaşadığımız dünya ne uzak ne küçük, çok yakın, çok büyük bir dünya. Aslında önemli olan fark etmek, değerini bilmek, korumak, ona çok çok iyi bakmak. Dünyamız bir tane, bir eşi yok bu evrende, sonsuzlukta parlayan bir hazine. Dünyamız bir tane, bir eşi yok bu evrende, sonsuzlukta parlayan bir hazine. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen, Çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen. Çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Hazır mıyız? Gökyüzünde neler var bilin bakalım. Binelim bir rokete. Hadi bir daha. Gökyüzünde neler var bilin bakalım. Binelim bir rokete. Gece ay dede bana gülücük atar. Yıldızlar göz kırpar, ışıklar saçar. Gece ay dede bana gülücük atar. Yıldızlar göz kırpar, ışıklar saçar. Harikasınız be. Güneş doğdu işte. Ay dede ve yıldızlar hemen uyudu. Hadi bir daha. Güneş doğdu işte, aydınlık oldu. Ay dede ve yıldızlar hemen uyudu. Pamuk gibi bulutlar hoplar zıplarım. Roketime binerim. Hadi bir daha. Pamuk gibi bulutlar hoplar zıplarım. Roketime binerim. Gece ay dede bana gülücük atar. Yıldızlar göz kırpar, ışıklar saçar. Gece ay dede bana gülücük atar. Yıldızlar göz kırpar, ışıklar saçar. Ya çocuklar, bir şarkı vardı, ben unuttum. Yaşlıyım ya. Neydi onun adı? Biz çocuklar neydi ya? Hatırlayan var mı? Öyleydi değil mi? Tamam. O zaman bana yardımcı olun. Ben unutuyorum bazen şarkıyı. Hiç hatırlamıyorum.
Biz çocuklarız, renkli renkli çiçekleri, biz çocuklarız. Dünyanın her yerindeyiz, biz çocuklarız. Renkli renkli çiçekleri, biz çocuklarız. Dünyanın her yerindeyiz. Dünya bizim ne güzel. Şarkı söyler, coşarız, farklı farklı.